Dünya yalan kardeşim, dünya yalan. Var mı yalan dünyada baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Oyalanmak değil de nedir bu? Şu güneşin altında benim dedikleriniz bir gün size veda etmeyecek mi? Siz onlardan ayrılmayacak mısınız? Sizden önce gidenler ne götürdü? Baban giderken ne götürdü? Anan giderken ne götürdü? Akrabalarınız giderken ne götürdü? Babacığım 80 sene şu fani alemde evlatlarını kimseye muhtaç etmem adına gecesini gündüzüne kattı.